Boyun fıtığı tanısında en önemli tanı aracımız anamnezdir. Yani iyi bir hikayedir. Öncelikle hastayı iyi bir şekilde dinlemek lazım. Ağrının ne zaman başladığını, nasıl yayıldığını, nerede olduğunu, ilaçlara cevap veriyor mu, vermiyor mu gibi soruları sorup ve ardından iyi bir fizik muayene ve nörolojik muayene gerekmektedir. Çünkü boyun ağrısında ağrılar çeşitli olabilmektedir. Ve nörolojik muayenesinden sonraki en önemli şey ise hastada işte kuvvet kaybı var mı, yok mu? İşte bacakları etkileyen bir durum var mı, yok mu? Dengesiz yürüme, baş dönmesi gibi durumlar var mı, yok mu? Bunları belirledikten sonra tanı araçlarına geçiyoruz. Nedir bu tanı araçlarımız? Röntgen grafisi olabilir. Duruma göre tomografi çektiriyoruz. Ya da en önemlisi olan boyun MR'ını çektiriyoruz. Çünkü MR yumuşak dokuları ve nörolojik yapıyı göstermekte en iyi tanı yöntemlerinden birisidir. Eğer ki MR'da bir fıtıkla karşılaşıyorsak ona göre hastayı tedavisini planlıyoruz.